Uzmanlar, biz fizyoterapistler birçok
Gençlerin günlük yaşamının bir parçası olan cep telefonları günümüz dijital dünyasında önemli bir yere sahip ancak yararları kadar zararları da dikkat çekiyor. Uzmanlara göre özellikle uzun süreli akıllı telefon kullanımı gençlerde ciddi sağlık sorunlarına yol açabiliyor.
şu an gençlerdeki en önemli problemlerden bir tanesi text neck dediğimiz bir boyun problemi var.
Cep telefonu kullanımına bağlı baş bölgesinin aşırı derecede öne eğilmesi erken yaşta omurga problemlerine davetiye çıkarıyor.
Bunun en önemli problemi gençlerde maalesef akıllı telefon kullanımı. Buna da ne demişler? Text neck dediğimiz bir patolojik durum ifade etmişler.
Karatay Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi Fizyoterapi ve Rehabilitasyon Bölümü Başkanı, Doktora Öğretim Üyesi Özlem Akkoyun Sert, akıllı telefonların neden olduğu text neck yani cep boynu hastalığı konusunda gençleri ve aileleri uyarıyor.
Diyoruz ki birazcık dijital detoks yapalım diyoruz ama tabii ki bunu dediğimiz an öğrenciler ve gençler hemen ya işte hocam biz bunu bırakamıyoruz gibi serzenişlerde bulunabiliyorlar. Ne yapabiliriz? Egzersiz yapabiliriz. Yani belirli aralıklarla günde 2-3 kez aynı pozisyonda olduğumuz zaman birkaç egzersiz ekleyebiliriz. Ya da aslında çok basit bir olay var. Telefonu şu şekilde değil de göz hizamızda tutmamız bile bizim boynumuzun aşırı derecede ya da başımızın aşırı derecede öne doğru gitmesine engel olabilir.